Herkese selam dostlar, ben Berkay, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bundan önceki videolarımız bilgi amaçlı, böyle motivasyon amaçlı videolardı arkadaşlar. Bizim bilmiş olduğunuz üzere bir sitemiz var, uygulamamız çalışmıyor. Hepimizin ona girmeye çalıştığı bir site var, çalışmıyor. Kendimizi biraz motive etmemiz gerekiyor. O yüzden bu tür videolarda sağ olsun arkadaşım var, o kendisi video çekiyor bu konularda. Editliyor, düzenliyor, paylaşıyor. Açıklama kısmında adı var zaten. Hatta kanalın linkini de yavaş yavaş koyarız. Ona da yeni bir kanal açacağız. Şimdi arkadaşlar, bu Instagram'daki o hesaplara girmek için kullanılan siteler, adını vermiyorum. Çünkü verince video yasaklanıyor. Şu an çalışmıyor ama bir çözüm yolu bakmaya çalışıyorum. Şimdi biz ne yapacağız? Instagram Aero var biliyorsunuz ki. Bunun en güncel halinin videosu. Yani bu şu an Nisan ayına girdik. Nisan ayının videosu olacak arkadaşlar. Bu arada şöyle Instagram, Insta Aero yazıyoruz. İlk çıkan siteye tıklıyoruz arkadaşlar. Bayağıdır video çekmeyince konuşmayı unutmuşum. Buradan görmüş olduğunuz gibi Türkçe dil desteği var. Bunu seçiyoruz. Aero Insta'yı indir diyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi paket seçeneklerimiz var arkadaşlar. Bir numaralı paketi yüklersek eğer. Bakın burada 1 ve 2'nin anlamı şu. 1 numaralı pakette orijinal Instagram, hani Play Store'dan veyahut da işte indirdiğimiz Instagram'ı kaldırmak zorundayız. 2 numaralı pakette ikisini de tutmamızı yani sıkıntı olmuyor. Ayrı ayrı dosya oluşturuyor. İkincisini seçiyoruz. Sağ üst köşede çarpı var. Bak, ilk başta bir reklam çıktı. Çarpıya geldik. Burada renk seçenekleri var. Varsayılan renk var. Altın rengi var. Kırmızı renk var. Ekstra karanlık var. Yani beyazlar da koyu renkte. Mavi var. Pembe var. Yeşil var. Fıstık yeşil herhalde. Açık tonlar var. Parlak mor var. Parlak pembe var. Görmüş olduğunuz gibi bu renkler var. Ben direkt varsayılana indireceğim arkadaşlar. Hatta ekstra karanlığı indirelim biz. Bakın burada bir sürü indirme seçenekleri var. Önerileni koymuş. En kolayı zaten bu. Aeromods.app. Buna tıklıyoruz. Burada bize bir aşağı indik. 10 saniyelik bekleme süresi var. Mor kalan yerde gözüküyor zaten. Bekliyoruz. Beni yönlendir var. Buna basıyoruz. 3 saniye vermiş. Bekliyoruz. Aeroinsta indir diyoruz. Burada zararlı olabilir diyor. Bu çünkü Google'dan indirdiğimiz için. Yine de indir diyoruz. İndiriyor arkadaşlar. Evet, indirsin. 70 MB'lık bir APK'mız. Aeroinsta avantajı çok güzel. Yani siz de bunu kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. En ufak bir çalınma vesaire öyle bir şey yok. Üzerine tıklıyoruz. Yükle diyoruz. Hani çalınacak mı acaba, bir şey olacak mı, öyle bir derdiniz olmasın. Öyle bir sıkıntısı yok yani. Çalınma gibi herhangi bir şey uğramıyor. Güvenilir bir site yani. Uygulama da güvenilir bir uygulama. Aç diyoruz.
Şimdi buradan hesabımıza giriş yapacağız. Ben hesabımı giriş yapayım. Siz de kendi hesabınıza girersiniz. Hemen devam edelim. Bilerek de videoyu kısa tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz giriş yaptığımızda hey beni oku diye bir yer var. Bu benim size anlatacaklarımızı burada kendisi vermeye çalışmış. Şimdi buradan görmüş olduğunuz gibi sizlere avantajlarını göstereceğim arkadaşlar. Kendi profilime tıklıyorum. Bu benim hesabım. 3 nokta basıyoruz. Ayrı ayrıcalıkları var. Buna tıklıyoruz. İndirmelere geldik. Sohbetteki medyaları indirmeyi etkinleştirirseniz sohbetteki bütün medyalar iner arkadaşlar. Kullanıcı adına göre sınıflandırabiliyoruz. Bunları geçelim. Bir geri çıkalım. Gizlilik var. Mesajları gördüğümüzü gizlersek hani tıkladığımız zaman görüldü ibaresi gitmiyor. Yazıyor kısmına açık korsak mesajı göndermeden şey yapmaz. Hani yazıyor kısmı gözükmez. Bu güzel. Hikayeleri gördüğümüzü gizleyebiliyorsun. Yani görüyorsunuz ama görüldü olarak gözükmüyor. Canlı yayınlar izlediğimizi görükmez. Yorum yapmadığımız sürece, mesaj atmadığımız sürece canlı yayınlarda görükmez. Bunu açalım, bunu açalım. Ben açacağım. Siz açmayabilirsiniz veya açabilirsiniz. Genele geldik. Reklamları kaldırıyor. Çok güzel. Önerilen arkadaşları kaldırabilir. Analizler falan var. Fotoğraf kalitesi var. Buradan işte takip. Seni takip etmiyor. Bakın bu şu çok güzel bir şey var. Mesela sen birini takip ediyorsun. Ama o seni takip edip etmediği burada yazıyor. Yani biz onu takip ediyoruz ama o bizi takip etmiyor. O kısım gözüküyor. Hikayeler kısmı var. Hikayelerin özelliklerini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Hikaye uzunluklarını uzatabiliyor burada. Akışta mesela işte beğenilen gönderileri kaldırabiliyor. Yorumlar düğmesi gelmiş bakın. Menü kısmı var ya. Bu kısmı kopyala kısım normalde yok. Onu getiriyor. Başka ne varmış? Modüler var. Bunu geçelim. Doğrulanmış. Mavi tik. Geç onu. Aero hakkında kısmında bakın. Burada şey var. Bunu kapatırsanız sizin için daha iyi olur aslında. Nerede o? Servis. Güncellemeleri devre dışı bırakın arkadaşlar. Diğer türlü çünkü bu uygulama çok güncelleme geliyor. Hemen ikiye bir indirmenizi isteyecek. Siz bir sefer bir kaldırın. Bir süre sonra kendiniz tekrardan güncellemeleri ayarlı şeyden girer güncellersiniz. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Bakın 3 noktaya tıklıyoruz. İndir dersek sohbet şeyimize indiriyor. Galerimize indiriyor arkadaşlar. Videolarda ileri geri sarabiliyoruz. Evin üzerine basılı tutarsanız daha detaylı ayarlar var. Buraları kurcalarsanız iyice artık değiştirebilirsiniz. Biliyorsanız eğer bu kısımlarını mesela resetleyebiliyorsunuz. Bir sürü avantajlar var. Bu artık Instagram'ın ayarlarını zorluyor. Sizler de buradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında Telegram sayfamızın linki mevcut. Videosunu çekmemi istediğiniz bir uygulama herhangi bir şey varsa yorum yapmanız yeterli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.